Herkese merhabalar. Her gün oyundan Ali ben. Ee, paylaşımlara uzun bir süredir devam etmiyorduk. İşte üniversite sınavı, bir yandan iş falan derken size de pek açıklama yapamadım, kusura bakmayın. Şimdi Eren ve ben e, yavaş yavaş paylaşımlara başlıyoruz tekrardan. Ee, paylaşımlar bundan sonra çoğunlukla World of Warcraft ve League of Legends e, şeklinde olacak. Bakalım, yani en çok oynamaktan zevk aldığımız oyunlar bunlar. Biraz Eren LoL oynamaktan çok zevk alıyor. Aynı zamanda WoW'da oynuyor. Ee, yani vaktimizin çoğunu bu oyunları oynayarak geçirdiğimiz için bunları genelde paylaşmak istedik. O yüzden ona göre yapılandırmayı düşünüyoruz kanalı. Ee, ya tabii incelemeler falan da gelecek. Şimdi ben Mage oynuyorum. Fire Mage. Mists of Pandaria beş nokta üç patch'indeyiz. Ee, Savaş Eye of the Storm. Eye of the Storm'un olayı şu: dört tane kulemiz var. İkisi bizim tarafta. Gördüğünüz gibi karşıda başlıyorlar şu an. Onlar da orada ileride. bir, iki, üç ve dört kulemiz var. Ee, kuleleri gidip yanlarında durarak ele geçiriyoruz. İşte ne kadar kule varsa zamanla sürekli puan geliyor elinizdeki kule kadar. Arete basın gibi. Aynı zamanda da ortada bir tane bayrak var. Bayrağı alıp kuleye götürdüğünüz zaman, bayrağı alması da çok zahmetli iş. Kuleye götürebildiğiniz zaman ekstradan puan alıyorsunuz. Şimdi ortaya üç seçeneğiniz var. Ya sağdan ya soldan ya da ortadan gideceksiniz oyun başında. Şimdi bayrak dengesini korumak için biz ortadan gidiyoruz. Öncelikle Fire Mage bilmeyen arkadaşlar için Fire Mage'in önce bir şuradan bir kurtulayım. Fire Mage'in bütün olayı Pyroblast Burst'üdür. Bazı talentlardan, bazı pasif skill'lerden dolayı e, bütün mevzu aynı anda iki kere critical strike, yani kritik vurmaktan kaynaklanıyor. Üst üste iki kere kritik vurursam benim Pyroblast diye bir skill'im var. Böyle instant pyro çakıyorum. Ekranda çıkıyor ya şu kırmızı şey. Çat gömüyorum. Gördüğünüz gibi adamı indirdik. Araya girelim. A O E skill'lerimi atıyorum şimdi. Priest'tayım. İki tane mage, bir tane monk var. Monk healer galiba. Adamları bir disable edeceğim. Monk kaçmaya çalışıyor. Monk healer olduğundan dolayı fokusu Monk olarak alıyoruz. Yavaş yavaş Monk'u üzmeye çalışıyoruz. Adamlar da kalabalıklaşmaya başladı. Arkasında healer var mı başka bilmiyorum ama evet var. Priest. Priest'e yükleneceğiz biraz.
Şu anda pek iki kişiyle fazla bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum. Bizim Fire'ı bloklayalım. Bir, iki. Çok güzel. Counter spell attım. Silence'ladım yani. Evet, silence yedim. Kapattılar beni. Bize şu anda fena yükleniyorlar ve az kişiyiz. Hemen geri dönmemiz lazım ki ben buradan kaçabileceğimi zannetmiyorum. İllüzyonları çıkartıyorum. Adamların target'i şaşırsın diye. Çok az H P'm var. Bütün defansif heal skill'lerimi kullanıyorum. Sanırım kaçmayı başardım. Blink'im açıldı. Hemen ışınlandım. Evet. Warlock'larımızdan bir tanesi gate açmış. Tıklayıp diğerine geçebiliyorum. Hemen kendimi heal'layayım. Bakıyoruz duruma. Evet, rezalet. Şurayı ele geçirmişler bizim kulelerin birisini. Bunu da şu anda geçiriyorlar. Gidip oraya yardım etmem lazım. Ama H P'm çok az. Olduğu kadar. Evet, bayrağı kaçırıyorlar şu anda. Sanırım bizden almış. Bir adet D K. Blood D K. Deep Freeze'i aldım. Şimdi e, Mage'in bütün olayı Deep Freeze diye bir skill var. Donmuş targetleri stun şeklinde tekrar dondurabiliyorsunuz. Evet, adam Blood D K bu arada. Umarım anti-magic chain'i açmaz. Şu gelene hemen sheep yapmam lazım. Beni üzecekler galiba. Ice Block'a giriyorum. Ice Block on saniye boyunca ölümsüz olmasını sağlar mage'lerin. Bayrak düştü bu arada. Almasına izin verdik mi? Çok güzel. Bizim eleman aldı. Ve ben ölmek üzereyim bu arada. Bakalım survive edebilecek miyim? Çok zor gözüküyor. Bir tane mage geldi. Mage'e silence'a attık. Ama sonum geldi. Şu lavuk ölse bari. Güzel. Ya benim normalde e, main karakterim, asıl oynadığım karakter Resto Druid. Önceden videolarım da var zaten ama bir de D P S kasayım dedim. D P S göstereyim size. Ee, özellikle böyle bol burst'lü Fire Mage. Bizim Eren'de Destruction Warlock kastı. Ee, o da sizinle paylaşımlarda bulunacak. Beraber paylaşımlarda bulunacağız. Dediğim gibi daha çok böyle WoW ağırlıklı falan yapmayı düşünüyoruz artık. Şimdi durum nedir bakıyoruz hemen. Of, şu kuleyi almamız lazım ama çok zor gözüküyor. Adamlar aldı. üçe bir. Şu an rezalet durumdayız. Şimdi Random Battleground'larda e, durum harbiden çok random ilerliyor. Yani bahsetmek istediğim şey şu. Bir saniye. Şu elemanı biraz yüklenelim. Death Knight'lardan nefret ediyorum ya.
Yani herkes kafasına göre takıldığı için insanlar birbirini anlayarak anca bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. O yüzden yani yenildiğiniz zaman çok fazla şey yapmamak lazım, dem vurmamak lazım. Asıl Rated Battleground diye bir sistem var oyunda. Kendi on kişilik kadronuzu toplayıp yine on kişilik kadro toplamış insanlarla yani düzenli bir şekilde savaş yapıyorsunuz. Biz bu savaşları şu anda yapıyoruz. Henüz kaydetmeye başlamadım. Bir rating sistemi var bu olayda. Yani of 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 of. Aa, sıralamada bir yeriniz var yani ratingden kastım o. Ratingimiz biraz daha yükselsin takım olarak. Yavaş yavaş paylaşımlarda bulunacağım sizinle. Ha böyle on kişilik Skype'da falan dönen bir mevzu. Yani herkesin aynı anda komünikasyon halinde olması lazım. Birisinin yönetiyor olması lazım. Bir lider şart. Arkamızda healer var mı bilmiyorum ama evet varmış ve adam bizim elemanı aşağı attı. Priest'larda Mind Control diye bir skill var. Bak bana da atıyor şu an. Aşağı atmaya çalışacak ama ben de Trinket olduğu için biraz babaya atar. Deep Freeze'i aldım. Ben bu adamı yüklenirken diğerleri gördüğünüz gibi kaçan mage'i aldılar. Mage mi bilmiyorum ama. Bu healer'ı indirmemiz lazım. Tek çare bu. Çok güzel. Arkadan bir tane mage geldi. Counter spell atıyorum. Üstündeki shield'ı alıyorum. Evet, bana yükleniyorlar şu an. Güzel. Ice Block'a girdi. Gördüğünüz gibi her vurduğum immune. Az önce ben de atmıştım. Kimse vuramıyor adama şu an ama çıkınca kalbini kıracaklar. Of. <laughs> O kesinlikle on sekiz K vurmadı ha. Bazen göstermiyor demişler ya. Güzel. Şimdi ortada domine ettik ama kule olarak inanılmaz derecede sıkıntı var. Acilen bizim kulelerden bir tanesini ya da karşıdan bir kuleyi ele geçirmemiz lazım. Neden göstermiyor ya Pyro demişlerini anlamış değilim ha. Of. Eleman biraz unutmuş. Şurayı almamız lazım kesinlikle. Şimdi şöyle de bir durum var. Elinizde ne kadar kule olursa bayrağı bıraktığınız zaman o kadar çok puan geliyor. Yani bak şu an bir tane kule var ya bizde. Bayrağı alsak bile alacağımız puan çok az yani. Ekstradan. Bu adamı üzmemiz lazım. Eternals açtı. Yine her vurduğumuz şu an deflect bu arkadaşa. Çekti. Kalbini kırdılar. Burayı alacağız gibi gözüküyor şu an. Bayağı kalabalığız.
Alalım. Death Knight'ların bir talent'ı var. Talent'ı mı skill'i mi bilmiyorum artık. Bana yüklenmeyeydin iyiydi. Güzel. H P'leri bire indiği zaman böyle bir üç dört saniye falan ölümsüz oluyorlar. Son anda bir çırpınış bir şey yapabilecekler diye. Bu arada adam bayrağı aldı gidiyor. Burayı aldığımızı varsayarsak. Şu yanında durayım da hızlı alalım biraz. Bakın yanınızda durduğun zaman şu sağ tarafta bir bar var. Şu an sola doğru kayıyor Alliance tarafına yani. Tamam. Hmm. Hunter. Hunter'lar ya bir mage olarak en nefret ettiğim class. Ice Lock'a girdim. Gördüğünüz gibi şu an bana hiçbir şey yapamıyor. Bu arada adamın gear'ı bayağı düşükmüş. Çıkıp atar yapmayı deneyeceğim. Itemları felaket yani. H P'sinden anladım. Güzel. Şimdi bir yemek yiyelim. Canımızı dolduralım. Nedir? Aa, arkada gelen var galiba. Evet. Bir adet Blood D K. Şimdi Blood D K'ların olayı tank D K yani. Bu arada ben niye yemek yemiyorum? Ölmüyorlar ya. Yani bir şekilde ölmüyor. Çok enteresan bir class. Bu arada flask basmayı unuttum. Ya benim tavsiyem WoW oynayan arkadaşlara Battleground atacağınız zaman kesinlikle A H'den veya bir Alchemist'ten flask edinin. Flask'lar öldüğünüz zaman hala üstünüzde kalan stat, çok fazla stat veren buff potion'ları demek. iki saat üstünüzde kalıyor. Yani çok yararı var yani. Gördüğünüz gibi mesela üç yüz seksen sekiz K benim H P var şu an. Mesela stamina flask'ini basıyorum bin beş yüz. Gördüğünüz gibi bayağı bir yani yirmi K'ya yakın H P verdi. Bu arkadaş ne yapıyor burada? Şimdi buna çok pis yüklenmeyi düşünüyorum şu anda. Bir Pyro şoklasa. Güzel. Geliyor. Geliyor. Balon açtı. Geldi o. Çok güzel. Balonu bitti. Seni de şimdi fena öldüreceğim. Oo. Kalbini kırdım resmen. Güzel gidiyor.
Evet, bir Noggenfogger içelim. İskelet olalım. Şu anda yeniliyoruz ama ee, yani dönebilir, imkansız değil. üç kule tutarsak yani neden olmaz. Ortayı şu an aldılar gibi gözüküyor. Aslında burada kapışmanın pek bir anlamı yok. Kule ele geçirip adamların bayrağı alsa bile az puan sahibi olmalarını, şunu bir atar yapsam, gerçi healer var arkasında ama bakalım başarabilecek miyim? Hadi hadi hadi. Çok güzel. Discipline Priest'lerden nefret ediyorum ya. Şimdi ben buna bir silence atacağım. Nova'yı alıyorum. Deep Freeze atıyorum. Invis oldu. Açmaya çalışıyor. Öldü. Öldü. Lanet olsun. Cooldown'larını açtı ya. Silence falan yemiyor. Bu Priest'lerin bir modu var. Biraz Spell Steal yapıp üstündeki yararlı şeyleri siliyorum. Bir Mage Spell Steal. Silence geliyor. Geldi. Şu anda yüklenip aldık aldık. Şu anda almamız lazım. Çok güzel. Bana giriyor. Ele şaman var bir tane. Hunt'ın. Işınlandım. Kullandığım patlatıp H P'mi sonluyorum. Bir tane D K var. O da beni targetlamış. Mage'ler hem cloth item oldukları için hem de boş bıraktığınız zaman Destruction Warlock'lar gibi hayvan gibi burst yaptıkları için hemen yani ilk target seçiliyorlar. Kim bu gelen? Bu arada bayrağı da domine ettik. Da bu arkadaş neden gidip bırakmıyor anlamadım. Şuraya bırakacak. Adama ağ attım. Tailoring olduğum için, yani terzi mesleğinden olduğum için böyle ağlar falan yapabiliyorum. Battleground'larda çok işe yarıyor. Ah, burayı defans mı yapsak? Şuraya yüklensek mi diyeceğim ama adamların hepsi burada gözüküyor. Yüklensek bile ağzımızın payını alacak gibiyiz. O yüzden atımızı atlayıp tekrardan ortaya gidelim. Şu adamların bayrağı bıraktılar şimdi bizimkiler. Tekrardan bayrağı almalarını önlememiz lazım. Bir tane mage var burada. Gear'ı biraz düşük. Frost Mage. O Frost Bomb'u yememek için Ice Block. Bir tane de Frost Bolt atlattım. Silence'ladım. Proc'larımı patlatıyorum.
Blink oldu arkama. Patlatıyor ve alıyoruz. Tekrar yukarı çıkıyorum. Şimdi bayrağı almamız lazım. Evet, aldık. Çok güzel. Bu tarafa gitmesinin pek bir anlamı yok ama bizim kuleye yükleniyorlar mı? Oo. Çok kötü oldu bu. Hemen burayı bırakmamız lazım. Oraya gitmemiz lazım. Savaşı alabilecek gibiyiz şu anda. O kule çok önemli. Soldan bir tane healer monk gidiyor. İşte kalabalık. Asıl mevzu kalabalık aslında burada. Şu monk'u bir silence'layıp şu adamı almam lazım. Anti-magic shell açtı ama yaptı melee'ler tarafından. Çok güzel. İki tane healer mı var burada? Yok, bir tane var. İllüzyonlarımı çıkartıyorum. Beni aldılar gibi ya. Cooldown'um yok pek. Şurada bir invis olmayı deneyeyim kısa bir süreliğine. Ya şu arkadaşla bir kapışalım. yüz k H P'm kalmış. Aa, imkansız gözüküyor. Evet. Cooldown falan da yok. Ne Ice Block var, ne Ice Barrier var. İkinci kez ölüyorum. Bakalım damage'ımıza, kill'imize. Hiç fena değil. Karşıda yok. Bizim takımda bir tane Hunter var. Şov yapmış bayağı. on altıya sıfır oynuyor. Nedir durum? Evet, üç kule. Şimdi şu kuleyi geri alamamamızdan kaynaklı ee, hiçbir şansımız kalmıyor. Şu an bile yani çok zor. Hemen geri alabilseydik belki bir şeyler olabilirdi ama. Bu arada itemlarımı soracak olursanız şu fight'tan sonra konuya gireceğim. Bilendim şu mage'e ya. Çok büyük bir noobluk yaptım orada. Stun'dan Blink'le, yani ışınlanmayla kaçabiliyorum stun efektlerinden. Hem Blink'e hem Trinket'ıma, yani bütün efektleri silen bir skill var. Onu aynı anda bastım. Gidici gözüküyor şu an maç. Kule almazsak yattı o film. Konuşlanmış duruyor. Çakallar. Bir. Şimdi şunu bir sheeplersem bu elemanı alabiliriz. Gördüğünüz gibi domuz yaptım. Çıktı. Bir daha.
yüz otuz iki K H P'm var. Arkasında healer olduğu için yani bakın şu an yalan olmuş durumdayım resmen. Blink açılıyor ama başka hiçbir şey yok. Yattım. Yani elemanın gear'ı o kadar dandik ki aklınız gider. Ama hiçbir şey yapamıyorsunuz bir şekilde. Arkanızda healer olmadığı için ya, vurduğunuz her şey boşa gitmiş oluyor. Evet, yenildik. Aa, Fire Mage çok zevkli. Benim çok hoşuma gidiyor Fire Mage. Bu Repin isimli karakteri. Ha, bu arada Gear'ı gösterecektim ben size. Savaştan çıkmadan. Ee, Arena itemları var Conquest puanıyla alınan. Bir de Honor itemları var Battleground ile alınan. Tabii ki de Arena itemları daha kuvvetli. İşte yarı Conquest, yarı Honor. Ortaya karışık bir şey. Yeni kastım bu karakteri ben. Fena değil. İşte yani bir, uzun zamandır D P S bir karakter oynamıyordum. Asıl olayım benim heal. Zevkli ama sarıyor bayağı. Spellcast olayını seviyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eye of the Storm oynadık bugün sizinle. Ee, kendinize çok dikkat edin. Her gün oyunda kalın.